Gitsene de daha ya. Ne duruyorsun orada ya?
Kanka sakin ol.
Reis sen de rank girek ya bu.
Bu ne yapıyor?
Var ya biz adamları dipleriz reis. Gel gel abi gel.
Bomba dostum yolda.
Bizim Sage sana yanac herhalde.
Help me. Help me.
Mıknatıs. Ultim hazır.
Yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ay ananı.
At o bombayı sağdan pikti abla.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Patrick.
Ölmedi ya. Hemen altına kaçtı galiba.
Çanta yolda.
Ay.
<laughs>